Merhaba. Ben otuz yaşında, evli ve bir çocuk annesiyim. on yaşına kadar konuşamayan, yirmi yaşına kadar doğru düzgün iki kelimeyi bir araya getiremeyen bir kız çocuğuydum ben. on dokuz yaşımdayken doğru düzgün cümle kuramıyorum, oturup kalkmayı bilmiyorum diye üniversite okumadan evlendim. Aptal gibi görücü usulü evlendim ben. Gördüm, ısınamadım. Tanıştım, ısınamadım. Belki sözlenince bir şeyler olur dedim içimde. Ama yapamadım. Sevemedim ben kocamı. Sonra yüzük atmak istedim. Sevemiyorum ya. Annemin el alem ne der baskısı yüzünden yüzüğümü de atamadım tabii. İşte ben böyle sevmeye sevmeye evlendim. Evlendikten sonra iki buçuk yıl, tam iki buçuk yıl boyunca vajinismus tedavisi gördüm. Ne ailem sahip çıktı bana, ne de kocam huzur verdi evde. Ama çok tedavi oldum. Ve sonunda oldu. Bir kızım oldu benim. Dünya güzeli bir kız. Çok sağlıklı doğdu kızım. Onun varlığıyla yeniden doğdum resmen. Ama bir buçuk yaşında beyninde tümör çıktı kızımın. Bunun suçlusu bendim tabii ki. Eşim ve ailesi bütün yükü benim omuzlarıma yükledi. Ben hem bir kız çocuğu doğurmuştum, hem de bu kız çocuğu hastaydı. Ameliyat süresinde daha da soğudum eşimden, ailesinden, ailemden. Ama kızım çok şükür çok iyi.
Ekonomik olarak birinin, bir erkeğin eline bakmak ne kadar berbat bir durum. Ben bunu yine hatırladım. Şu anda da aynı durumdayım aslında. İstediğim hiçbir şeye sahip değilim. Hiçbir şey alamıyorum. Sanki, sanki bir köpek gibi kocamın gelip beni evden dışarı çıkarmasını bekliyorum ben. Üstelik cebimdeki parayla yalnızca evin etrafında iki tur atabilirim. Ne ailem destek oldu bana, ne de bir başkası. Nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Sanki bu koskoca dünyada, bu keşmekeşin içinde yalnızca kızımla baş başa yaşıyor gibiyim. Hep böyle hissettim ben. Kimse yok. Sadece biz. Ama bir şekilde bir şey yaptım ben. Açıktan üniversite okudum. Şu anda da K P S S'ye hazırlanıyorum. İsteğim atanıp memur olmak. Ve kocamın eline bakmamak tabii. Sakın ama sakın okumadan, kendi ayaklarınızın üstünde durmadan evlenmeyin. Karşınızdaki adamın ne çıkacağını asla bilemezsiniz. Benim hikayem bir başarı hikayesi değil. Benim gibi sıradan bir kadının hikayesi bu. Benim ne süslü cümlelerim, ne bir bilgi birikimim, ne de içinde bulunduğum durumdan çıkacak bir cesaretim yok. Ben yalnızca paylaşmak istedim. En azından bunu yapabildim.